Evet canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere LGS 2025 yüzdelik dilimleri ve LGS 2025 sonrası yapmanız gerekenlerle ilgili, özellikle tercihlerle ilgili tavsiyelerde bulunacağım. Artık böyle videoya direkt girmeye karar verdim. Normalde kendimi tanıtıyordum ama artık beni tanıdığınızı düşünüyorum. Beni daha önce tanımayanlar da eski videolarıma veya biyografime bakabilirler. Şimdi bugün sizlerle harika bir konu hakkında konuşacağız canlarım. Şimdi LGS 2025 bitti. Gerçekten çok kaotik bir sınavdı. Hani aşırı kaotik bir sınavdı açıkçası. Sizi çok iyi anlıyorum ve hani herkes böyle döküldü gibi oldu gerçekten ve böyle yıllara göre sıralamalar yapıldığında da zorluk seviyesi olarak gerçekten zor bir sınavdı. Şimdi bunu kabul edelim. Şimdi artık önümüze bakmamız gereken noktalar var. Neden bunu kabul ediyoruz? Çünkü bu sınav zordu. İşte bazı şey söylentiler olacak, işte sorular çalınmıştır, sorular işte iptal olacaktır, işte ondan sonra ne bileyim yeniden sınav yapılacaktır gibi bu söylentilere aldırış etmeyin. Şimdi her LGS sonrasında böyle saçma sapan şeyler çıkıyor arkadaşlar ve hani sınavı hazırlayan kişiler zaten aylar öncesinde izolasyona giriyorlar ve ona göre bir sistemleri var. Yani şimdi sorular çalındı vesaire gibi söylentilere inanıp işte sınav tekrar yapılsın, sınav tekrar yapılacak, yaşasın, istediğim puan alacağım gibi düşüncelere girmeyin. Ya şunu da söylemek istiyorum. Evet, sınav zordu. Ben özellikle Türkçe sorularına baktım ve benim bile ikilemde kaldığım sorular olmuştu. Ama artık olan oldu ve bunu değiştiremeyiz. Bir yandan da şunu unutmamız gerekiyor. Mesela tahmini yüzdelikler yapabiliyoruz. Evet, sonuçta hani zorluk seviyesine göre sıralamalar vesaire tahmin edilebilir. Ama tabii ki de bu net bir sonuç değildir. Hiçbir zaman net bir sonuç vermez. Çünkü mesela ben size dedim ki 2021 yüzdeliklerine yakın olabilir dedim. Evet, 2021 yüzdeliklerine yakın olabilir ama sonuçta 2021'de LGS'ye giren abi ablalarınızla 2025'te LGS'ye giren öğrenci kitlesi çok farklı. O yüzden yani mesela o sınavda herkes farklı bir sonuç yapmışken sınav zor olmasına rağmen bu 2025'te herkes çok farklı sonuçlar yapmış olabilir. Bu da yüzdelikleri değiştirir. Yani yüzdelikler neydi? Bizim LGS sonucumuzun, LGS netimizin sınava giren milyonlarca, işte yüz binlerce öğrenci arasında bizim sıralamamızın nereye geldi? Mesela senden iyi sadece 2 kişi vardır. Sen harika bir yüzdelik yaparsın. Senden iyi 10.000 kişi vardır. Yüzdeliğin birazcık daha kötü bir hale gelir. Yani yüzdelik dilim her zaman önemlidir. Bakın bana yüzlerce puanlarla ilgili mesaj geldi. Bakın canlarım, puanın hiçbir önemi yok. Yani size LGS sonuçları açıklandığında size bir ekran gelecek. Bu ekranda siz puana bakmayacaksınız. Yüzdelik diliminize bakacaksınız. Yüzdelik dilim olmadan, yüzdelik dilimleriniz doğru veri olmadan hiçbir tercih yapamazsınız. Hiçbir doğru bir sonuç elde edemezsiniz. O yüzden yüzdelik dilimleriniz önemlidir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Ben bunu yıllardır anlatıyorum. Bakın aylardır anlatıyorum. Hala bana diyorsunuz ki abla ben 460 puan aldım. Hangi lise olur? Puanın bir önemi yok. Puanı atacaksınız. Puanın hiçbir önemi yok. Puanlar her sene değişiyor. Önemli olan sizin sıralamanız. Yani yüzdelik diliminiz. Bakın YKS'de de böyledir. Sizin sıralamanız çok önemli. Yani gidip de kaç puan aldığına bakmıyor kimse. YKS'de atıyorum sayısalda kaçıncı sıradasın? İşte ilk bine girdin mi? İlk 10 bine girdi mi? Buna bakıyorlar. Yani asıl olay her zaman budur. Bunu cebe aldık. Yüzdelik dilim önemli. Şimdi sınav sonucumuz gelene kadar herkes bir dinlensin. İşte bana başka mesajlar geliyor. Abla ben 9. sınıf çalışmalarına başladım. Çünkü hedefime ulaşamadım. Üniversitede aynı şeyi yaşamak istemiyorum diyorsunuz ve 9. sınıf çalışmalarına başlayacağım diyorsunuz. Arkadaşlar bakın bunu yapmayın. Neden bunu yapıyorsunuz? Çünkü yani zaten LGS zamanında o kadar emek verdiniz, o kadar yoruldunuz. Yani gerçekten Bir dinlenmeye hakkınız yok mu? Yani bu hayatta sizin dinlenmek gibi bir lüksünüz olamayacak mı? Zaten eğitim sistemi sizi çok zorluyor. Eğitim sistemindeki işte müfredat ağır. Yani neden kendinize bunu yapıyorsunuz? Yani bir şey istediğiniz gibi olmadı diye gidip de kendi gençliğinizi, çocukluğunuzu şu an çürütmeyin. Çünkü bu 3 ay, ben size tekrar söylüyorum, bakın bu 3 ay hayatınızda yaşayabileceğiniz en boş 3 aydan birisi. Yani önümüzdeki yıllarda inşallah hani uzun ömrünüz olursa hiçbir şekilde bu kadar boş bir yıl yaşamayacaksınız. Bu kadar boş bir 3 aylık tatil yaşamayacaksınız. Lisede başka koşuşturmalar olacak. Üniversitede başka koşuşturmalar olacak. Bakın ciddi söylüyorum, bunu yapmayın. Oturun dinlenin yani. İlla bir şey yapacağım ama ben ders çalışmaya çok alıştım diyorsanız ne yapmanız gerektiğini söyleyeyim canlar. Dil öğrenin. Yani İngilizce artık herkes İngilizce biliyor. Bakın ben Amerika'ya gittiğimde İngilizcem daha kötü bir seviyedeydi. Yani konuşmakta zorlanıyordum. Ama Amerika'da bir yıl yaşayınca gerçekten hani İngilizce seviyem çok gelişti. Hani şu an biraz unutmuş gibi hissetsem de o İngilizce yani konuşabilmek çok büyük bir lüks. Ve şunu hissettim yani Amerika'dan geldiğimde, şimdi Amerika'da herkes İngilizce biliyor zaten. Ben Türkçe bildiğim için kendimi havalı hissediyordum yani. Çünkü onlar Türkçe bilmiyor. Çünkü İngilizceyi herkes biliyor ya, yani insan böyle garip hissediyor kendini. O yüzden bildiğin diller yetmemeye başlıyor. Bana kalırsa ben bir dil daha öğrenmek istiyorum mesela. İngilizceyi halledip başka bir dil daha öğrenmek istiyorum. Çünkü orada mesela İspanyolca çok yaygın. İspanyolcayı birçok arkadaşım biliyor ve çok güzel konuşuyorlar ve ben onlar konuşurken hiçbir şey anlamıyorum ve bu bana gerçekten çok üzücü geliyor. O yüzden yeni bir dil öğrenmek gerçekten çok büyük bir lütuf. Hani kendinizi çok özgüvenli hissediyorsunuz yani farklı dillerde insanlarla konuşabildiğinizde. Yani arkadaşlarımla dedikodu falan yapıyorduk. Gerçekten o kadar güzel bir özgüvenli ki benim için. Hani Amerika'ya ilk gittiğimde yani çok zorlanmıştım. Google Translate falan kullanıyordum. Ama sonra bu zamanla oturdu ve sonra dedim ki ben yeni bir dil daha öğrenmeliyim. Yani illa ders çalışmak istiyorsanız, illa bir şey çalışıyor olmak istiyorsanız, ama ben ders çalışmaya, masa başında olmaya çok alıştım diyorsanız oturun dili öğrenin. Bakın illa İngilizce olmak zorunda da değil. İngilizce ağırlıklı olarak farklı diller öğrenebilirsiniz. Almanca öğrenin, İspanyolca öğrenin, bambaşka diller var, Japonca öğrenin. Yani bunlar ileride size çok büyük katkı sağlayacak şeyler. Ondan sonra işte siz bu yaşta öğrendiğiniz bir dili unutmanız çok zor. Hayatınızın en başarılı öğrenebileceğiniz yılındasınız. Yani beyniniz süper çalışıyor. Beyniniz benden de iyi çalışıyor şu anda sizin beyniniz. Yani siz bu yaşlarda düzgün bir şekilde dil öğrenirseniz ileride çok rahat yaparsınız. Çok rahat konuşursunuz. Çok rahat hani özgüveniniz artar. Hani özgüven böyle şeylerle gelişiyor arkadaşlar. Kendinize yatırım yaptıkça özgüveniniz gelişecek. Yani işte ben YouTube videosu izleyeyim yani buradan benim özgüvenim gelişsin diye bir dünya yok. Ne kadar kendi konfor alanınızın dışına çıkarsınız o kadar çok özgüveniniz gelişir. Ben lisede o kadar çok girişimcilik etkinliğine katılıyordum ki ilk başta böyle çok utana sıkıla gidiyordum etkinliklere, gitmek istemiyordum. Ama artık belirli bir noktadan sonra etkinliklere gide gele gide gele böyle insanlarla sosyalleşmeyi, insanlarla iletişim kurmayı öğrendim ve her etkinliğe böyle özgüvenli bir şekilde gidip direkt kendim hani gözüme kestirdiğim insanlarla arkadaş oluyordum ve bu arkadaşlıklarım da bayağıdır devam ediyor. Bir sürü etkinlikten tanıştığım ve hala arkadaşım olan birçok insan var ve bu network'a inanılmaz güzel bir şey. Yani network'ünüz ne kadar iyi olursa ileride o kadar başarılı da olursunuz gerçekten. Hani o yüzden lütfen çekinmeyin. Mesela şu an kendinizi geliştirebileceğiniz bir sürü şey var. Ne bileyim işte dil öğrenmek dışında kitap okuyabilirsiniz.
Tabii ki YouTube'da da faydalı içerikler var. Onları izleyin zaten. Ama demek istediğim hani her şeyi sadece YouTube'dan video izleyerek başarmayı bekleyemezsiniz. Yani hani LGS'de de böyle, yani soru çözümü izleyerek, matematik soru çözümü izleyerek LGS soruları geldiğinde direkt yapamayacaksın. Yani pratik kendin içine girmen gerekiyor soruların. Onları analiz etmen gerekiyor. Okuyup anlaman gerekiyor. O yüzden lütfen bunlara çok dikkat edin. Onun dışında bakın artık LGS sonucunuz ne olursa olsun şu karamsar dünyadan çıkmanız gerekiyor. Bakın evet her şey oldu bitti. Şu an biz bunu değiştiremeyiz. Artık hayatımıza bakmamız gereken bir dönemdeyiz. Artık hayatımızın kontrolünü elimize aldığımız bir dönemdeyiz. Zaman geçiyor, siz büyüyorsunuz, ergenlik çağınıza geliyorsunuz ve liseye geçtiğinizde olgun insanlar olmaya başlıyorsunuz yavaş yavaş ve hedeflerinizi kendiniz belirlemeniz gerekiyor. İşte artık LGS sonucu ne olursa olsun, LGS kitapçığını aldıysan mükemmel inşallah almışsındır. Onu bir kontrol et. O netlerle hangi yüzdelikler gelebilir tahminde bulun. Yani bu net bir şey değil tabii ki de ama 2021-2022 arası olabilir diyorlar. Ben de öyle düşünüyorum ama tabii ki de bu değişecek yani bu garanti bir şey değil, buna inanmayın. Demek istediğim bir tahmini bir yüzdelik diliminiz geldikten sonra da ya da işte sonuçlar açıklanana kadar kendiniz direkt lise araştırmalarına başlayın. Sizin hedefiniz ne? Gelecekte nerede okumak istiyorsun? Doktor olmak istiyorsan mesela fen lisesine gitmek çok mantıklı. İşte ne bileyim daha sosyal bir lise istiyorsan sosyal bilimler lisesi araştır. İşte ne bileyim Anadolu Lisesi'ne git. Yani bunları araştır. Kendi özgüvenini geliştirmek istiyorsan işte abla ben sınırlarım dışına çıkmak istiyorum diyorsan yatılı okulları araştır. Yatılı okuduğuna değecek güzel köklü liseleri araştır. Bunları araştırırken puanına bakmayacaksın. Bunları araştırırken yüzdelik dilimine bakacaksın. O yüzden lütfen böyle kendinizi karamsarlığa kapılıp işte dünyanın sonu geldi ben yok olmak istiyorum işte hayatım olmasın artık bu çok sıkıldım falan gibi şeylere girmiyorsunuz arkadaşlar. Bunun için çok erken, böyle şeyler düşünmeniz için çok erken. İnsanlar ailelerini, anne babalarını kaybettiklerini bile hayata tutunmanın bir yolunu buluyorlar. Biliyorum söylemesi kolay ama aslında zor yani. Gerçekten çok zor bir şey. Ama demek istediğim şu ki yani bir sınav istediğiniz gibi gelmedi diye dünyanın sonu demek değildir. Siz daha çok gençsiniz. Yani ben sizin yerinizde olsaydım o kadar çok şey yapmak isterdim. Gerçekten size hayranım yani size özeniyorum şu anda. Gerçekten kendinizi ne kadar geliştirebilirsiniz, kendinize ne kadar yatırım yapabilirsiniz o kadar iyi. Mutlaka kitap okuyun. Bakın kitap okumayan insanlar anlaşılıyor. Kitap okumayan insanlar iletişim bile kuramıyor. Yani işte okuduğunu anlayamıyor. Normal günlük bir iletişim bile kurmayı beceremeyen, duygularını ifade edemeyen insanlarla dolu maalesef dünyamız. Ve siz onlardan birisi olmayın, sonra gerçekten çok kötü bir izlenim bırakıyor. Kendinize bir bakım yapın, yatırım yapın. Yani dış görünüşünüz de önemli. Mesela açıkçası insanlar ilk dış görünüşe bakıyor. Mesela kendinize öz bakımınıza dikkat edin. Bir rutin oluşturun. Mesela yoga yapın, meditasyon yapın. Hani bunlar çok önemli şeyler. Bu yaşta oturtursanız bu düzeni gerçekten çok güzel olur sizin için. Demek istediğim gidip oturup yani saatlerce bakım yapın değil. Bu yaşta zaten cilt bakımı için saçma sapan ürünler kullanmayın. Ama demek istediğim şey öz bakımınıza önem verin. Mesela sağlıksız kilo aldıysanız onu vermeye çalışın. İşte yediklerinize dikkat etmeye çalışın. Elinizden geleni yapın. Böyle yaptığınızda kendinize yatırım yapmış oluyorsunuz. Kendinize yatırım yapmak demek dünyada yapabileceğiniz en güzel şeylerden birisi. Bakın hiçbir insan gelip sizin hayatınızı değiştiremez. Hiçbir insan sizi böyle itekleyerek işte bunu yap bunu yap diyerek size böyle bir hayat sunamaz. Siz ne kadar kendinizi geliştirmeye istekliyseniz insanlar da size o kadar yardımcı olabilir. O yüzden lütfen umutsuzluğa kapılmayın, kendinizi üzmeyin. Siz daha çok gençsiniz.
Yani önünüze o kadar çok fırsat çıkacak ki yani bu LGS'yi unutacaksınız bile. Evet, burası bir LGS kanalı çünkü ben LGS içerikleri üretiyorum. Farkındayım ama demek istediğim şey şu ki hayatta LGS'den değerli daha çok şey var. Yani gerçekten daha çok şey var. Ailenize vakit geçirememişsinizdir. LGS bitti, artık ailenize vakit geçirin. Yani bilgisayar oyunu oynayın gerekirse ama kendinize bir vakit ayırın. Kendinizi mutlu edeceğiniz bir şey yapın. Sizi mutlu eden şey ne? Bunu keşfedin. Benim için bu yazı yazmak, yani yazı yazmak ve yazı yazarken müzik dinlemek beni en çok mutlu eden şeylerden birisi. İşte spora gitmek, ondan sonra kahve içmek, yani çeşitli kahveler denemek, o kadar bayılıyorum ki. Bunlar beni mesela ben yapan şeyler. Yani beni sorsanız bana herkes der ki kahve yani. Ben çünkü çok seviyorum. Mesela işte ondan sonra içerik üretmek derler benim için. Yani sizi mesela birisine sizi sorduğumuzda sizin için ne derler? Onun arkasını geliştirmeye çalışın. Onun arkasını doldurmaya çalışın. Ve sınav kötü geçti diye, işte LGS 2025 çok kötü geçti diye böyle lütfen karalar bağlamayın. Çünkü hayatta gerçekten çok güzel fırsatlar karşınıza çıkacak. Üzülmenizi asla istemiyorum. Ben sizi çok seviyorum. Liseye geçtiğinizde de yanınızda olmaya devam edeceğim. Yurt dışı başvuruları yapmak isteyenler varsa Amerika'dır, işte Avrupa'dır. Onlarla ilgili içerikler üreteceğim. İşte yaz nasıl değerlendirilir, abla neler yapalım derseniz onlarla ilgili içerikler çekeceğim. Tabii ki de LGS 2026 tayfam için de içerikler çekeceğim. Ama zaten ben şu an yazın buradayım. Çok şükür ki size içerik üretmeye çalışıyorum elimden geldiğince. O yüzden bu yazı dolu dolu geçirelim. Sizi çok seviyorum. Lütfen umutsuzluğa kapılmak yok. Hepinizi çok öpüyorum canlarım. Ve lütfen bana yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Siz benim için çok değerlisiniz ve kanalıma yeni gelenler de hoş geldi. Hepinize güzel günler diliyorum. Kendinize çok dikkat edin.